Düşünebiliyor musunuz? Kral bir rüya görüyor. Sarayın en ehil olanlarına rüya konusunda sözde tabii ki. Diyor ki benim bu rüyamı tabir edin. Hiçbirisi yorumlayamıyor. Oradan birisi devreye giriyor. Diyor ki sizin bu rüyanızı yorumlayacak birisi var. Nerede bu? Zindanda. Ne dedi kral direkt? Sen ne diyorsun? Ben zindandaki bir mahkuma mı rüyamı anlatacağım? Ya da onun yapacağı yorumu mu dinleyeceğim? Diyebilir miydi? Diyebilirdi. Düşünebiliyor musunuz? Hazreti Yusuf hem bir köleydi, hem bir mahkumdu, hem de Mısırlı değildi. Yani buna rağmen dikkat edin, kral asla kibirlenmedi, büyüklenmedi. Şunu demedi, sen kimsin ki seni dinleyeyim? Sen nasıl bana akıl verirsin? Demedi. Ne yaptı? Öncelikli olarak rüyasıyla ilgili yorumu dinledi. Yetmedi, bir de önerisini kabul etti. Ne olmuş oldu böylelikle? Bir ülkenin ekonomik açıdan yıkılmasına engel olmuş oldu. E bugün bırakın en üstte olanlara, en altta olanlara anlatamazsınız. Onlar bile size kibirlenirler, büyüklük taslarlar. Sizi dinlemeye tenezzül bile etmezler. Kral ülkesini dert ediniyordu. Kral halkını önemsiyordu. Hazreti Yusuf ona hem onu bekleyen hem de halkını bekleyen büyük bir kıtlıktan bahsetti. Kral umursamayabilirdi. Ama öyle yapmadı. Çünkü demin de dediğim gibi kral halkını önemsiyordu. Değer veriyordu. Onların sıkıntı çekmesini istemiyordu. O yüzden tedbir almayı düşündü. E ne yapacaktı? Kendisinin buna yönelik bir fikri var mıydı? Yoktu. Doğal olarak Hazreti Yusuf'un önerisini dinledi ve böylelikle kabul etti. Demek ki halkını önemseyenler gelecekte bekleyen sıkıntılara karşı tedbir alırlar. Ne gerekse onu yaparlar. Onu geçin. Kral aynı zamanda yine Hazreti Yusuf'un tevili gereği ihracat yapmasına da vesile oldu. Nasıl yani? Şimdi çıksak caddeye desek ki Kur'an'da ihracatla ilgili ayet var. Siz ne diyorsunuz derler değil mi? Ne ihracatı? Çünkü onların tek beklediği namaz, oruç gibi ibadetler. Evet, ihracatla ilgili ayete bakın. Diyor ki kral Hazreti Yusuf'un önerisini dinledi. Ne yaptı? Yedi yıl boyunca ekti. Bol bol değil mi? Onların bir kısmını sakladı. Allah'ın öğrettiği şekilde. Nasıl? Başağında bırakarak. O da işin ayrı tarafı. Demek ki onun ilmine de vakıf olmak gerekirmiş. Sonra ne oldu? Ardından gelen yedi kıtlık yılı içinde hem kendileri faydalandılar hem de o kıtlığa hazırlıklı olmayan, o kıtlıktan haberi olmadığı için tedbir almayan ülkelere ihracat yaptılar. Yani tahıl sattılar. Düşünebiliyor musunuz? Hazreti Yusuf'un önerisi sayesinde kral başka ülkelere ürününü ihraç etti.